Beşeri münasebetleri düşünürken de bizi halifesi seçip imtihan için dünyaya gönderen Zat-ı Akdes Teala'nın emir ve buyruklarına boyun eğerek yapıyoruz. Yemek yiyoruz ama oburluk yapmıyoruz. Aile kuruyoruz ama nikahı unutmuyoruz. Hayvanları seviyoruz ama insanların haklarına daha fazla riayet ediyoruz. Kendimize elverişli ne varsa Allah Teala insan için yaratmıştır diyoruz, nimet görüyoruz ama çevremize zarar veremiyoruz. Vermememiz gerekiyor. Buna riayet edersek Müslüman oluyoruz. Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar Allah Teala'nın kendisinden razı olduğu insan haline geliyoruz. O zaman bize hitabı ya eyyetuhen nefsül mutmainne oluyor. Allah Teala'nın verdiği nimetlerle Allah Teala'nın kendisine çizdiği ömür içerisinde Allah Teala'nın istek ve arzusunun doğrultusunda hayatını devam ettirmiş ve onun verdiğinden razı, onun aldığından da razı olduğu halde onun huzuruna gitmiş olana ya eyyetühen nefsül mutmainne buyuruyor. İrci'i ila rabbiki radiyeten mardiyye. Rabbine yönel. O senden razı, sen de ondan razı olduğun halde. Ve cennetine gir.